Geldiniz. Gel. Nasılsınız? Hacı abi nasılsın? İyi misin? İyisiniz. Nasılsın? Evet. Ne iş yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? K P S S. Lise mezunu musun? Üniversite. Hangi öğretmen? Aferin ben çak. Hadi bakalım. Görüşelim senden, olur mu? Hadi bakalım. Nasılsınız? Nasılsın Hacı abi? İyisiniz.
Başkan.
Nasılsın? Al bakalım.
Teşekkürler. Bu tarafa doğru gelmeyin abi. Lütfen bu tarafa doğru gelmeyin.
Günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Devam ediyoruz arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ya onu söylüyorum arkadaşlar. Onun için şimdi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tamam, biraz sabır ediyoruz. Yani inşallah. Hoş bulduk, sağ olun. İyi misiniz? İşte şükür onların hepsini, he, onların hepsini elimize alıyor. İyiyim, sağ olun.
Tamam, devam ediyoruz abi. Hadi.
Şu tarafa geç abi.
Şuraya geçiver. Şu Ayıp olur ya.
başkanım.
Allah razı olsun.
Hiç isteğim de yok ama seviyorum.
Sağ olasın kardeşim.
Kazım tamam.
Allah razı olsun.
Buyurun şöyle geçiverin.
Yok şuraya geç. Sen git, bir şey olmaz.
Geç, bir şey olmaz.
Şöyle bir yer.
Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın. Şöyle.
Merhaba.
Aralardan girme olmaz. Söyleyeyim, aralardan girme yapmayalım. Tamam, dikkat edin. Biz de bu tarafa bakalım, biz de bu tarafa bakalım. Araya biraz daha geri kalalım.
Efendim, vallahi tebrik ediyorum bak eldivenle, yani fevkalade.
Şey var.
Nasılsınız?
Sağ olun bakalım.
Peki, sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun bakalım.
Başkanım sen de alabilirsin.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Belediye başkanı.
Bu da bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Ben muhtarım kardeşim.
Maşallah. Böyle hijyenik, temiz.
Vallahi Allah bol kazançlar versin.
helal olsun.
Tebrik ediyoruz. Yani.
Arkadaşlar arkada beklemeyin. Göz sıraya geçin.
Allah razı olsun.
Abi açın da belediyeye doğru hacı da.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol, gözden öperim. Allah'a emanet ol.
Çok sağ olasın.
Sağ ol, siz de sağ olun. Sağ olun.
Vallahi.
Dikkat edin.
Hadi abi biraz daha.
Arkadaşlar az mesafeyi açın.
Selamünaleyküm. Recep kardeş selamünaleyküm. Devam et Mehmet Bey, hemen geçin. Geç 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 geç.
Arkadaşlar.
Hoş geldin Sayın Bakanım. Recep Kadir kardeş merhaba. Sayın Bakanım hoş geldin Erzurum'a. Hayır! Dünya gurur duyuyor sizden, dünya. Dünya Erzurum.
Kapattın mı?
Efendim şu ekibi izleyelim.
İsmail Bey.
Ve ilçem adına Türkiye'nin emniyetinin teslim edildiği İçişleri Bakanlığı ilçemizde ağırlamanın şerefini ve gururunu sizlerin sayesinde taşıyorum. Sayın Bakanım, çok kıymetli valim, değerli il başkanım, çok kadim dostum Büyükşehir Belediye Başkanım ve sizler ve şahsım adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefa geldiniz. Hani ben size söylemiştim. Ne demiştim? Şimdi siz ettiniz, gerisi bize kaldı bundan sonra. Beni bu milletvekiline karşı, bu sayın bakanıma karşı mehcup etmediniz. Neden? Taşra'da Hasankale ilçemizi ikinci sırada kazandırdınız. Size ne kadar minnet etsem, şükran etsem azdır. Allah sizden razı olsun. Siz benim gönlümü hoş ettiniz. Allah da sizin gönlünüzü hoş etsin. Erzurum'umuzun medeni iftarı İçişleri Bakanımız Sayın Efkan Ala Bey'i şimdi sizlere hitap etmek üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım, arz ederim.
Çok kıymetli bakanım, kıymetli milletvekilim, valim ve il başkanım, çok kıymetli hemşehrilerim, hepinizi hürmet, muhabbet, sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sizlere teşekkür sunmaya geldik. Tabii bizlere göstermiş olduğunuz teveccühe, ilgi ve alakaya teşekkür ediyoruz. Bugün aramızda medarı iftiharımız bakanımız var. İnşallah ilçemizi ziyaret ediyor. Ben vermiş olduğunuz desteği utandırmayacağımızı kat be kat fazlasıyla sizlere hizmet edeceğimi ifade ediyor. Tekrar ilgi ve alakanıza teşekkür ediyor. Sevgiler ve saygılar sunuyorum. Ve şimdi hitap etmek üzere bakanımı takdim ediyorum. Buyursunlar.
Kalalı kardeşlerim, saygıdeğer hemşehrilerim, sizleri saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Dadaşlar, Dadaşlar kalenin kale gibi sağlam, Hasan Kale'nin kalesi gibi sağlam yüreğe sahip dadaşlar. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, siz kararı verdiniz. Siz Türkiye'nin istikrarının arkasında durdunuz. Siz Ünsal kardeşimi dereceye girecek bir oyla, oy oranıyla seçtiniz. Ünsal benim kardeşim. Sadece belediye başkanı değil. Şimdi siz Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekilimiz, belediye başkanımız, Ünsal kardeşimiz, tabii Sayın Valimiz devletin birimleriyle birlikte kararı verdiniz. Sonucu hizmeti bizden bekleyin. Hizmeti bizden isteyin. Biz o yüksek oranda verdiğiniz desteğin bize hangi sorumlulukları yüklediğinin bilincindeyiz. Bu kardeşiniz siz söylemeseniz de sizin yüreğinizden kopanı biliyor. Bunu hissediyorum. Siz de benim, benim size söylemek istediğim ancak dilimin yetmediği, kelimelerin yetersiz kaldığı duygularımı hissediyorsunuz ve eminim ki ben söylemeden siz anlıyorsunuz. Onun için biz konuşmadan anlaşanlardanız. Söylemeden duyan kardeşlerim ve gereğini de minnet göstermeden, bir rica minnete gerek duymadan yapanlardanız. Biz buraya gelemedik, özür diliyorum. İki ilçemiz hem Köprüköy hem Hasankale'ye yetişemedik. Ama öyle bir oy oranı verdiniz ki mahcup ettiniz bu kardeşinizi. Yani
O bizim gururumuz.
Yani ben onur duydum, gurur duydum. Erzurum'un oranıyla, Hasankale'nin oranıyla işte kardeşim Türkiye'ye, Türkiye'nin elde ettiği yüksek oy oranıyla ve sizin birlikte Erzurum olarak Türkiye'ye verdiğimiz mesajla e, tarih yazdık, gurur duyduk. Çok sağ olun, çok var olun. Elinize, yüreğinize sağlık, düşüncelerinize sağlık, minnetinize sağlık. Kardeşlerim bundan sonra, bundan sonra da biz gecemizi gündüzümüze katacağız ve size layık olmaya çalışacağız. Madem ki siz bizi Bakanlar Kurulu'nda mahcup etmediniz. Siz bizi Türkiye'de mahcup etmediniz. İşte biz de şimdi size mahcup olmamak için elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Siz bundan daha fazlasına layıksınız ama bizim imkanımız o kadar olabilir. O kadarını yapacağız ve size mahcup olmamaya çalışacağız. İnşallah da Allah da yardım eder, edecek ve mahcup olmayacağız. Değerli kardeşlerim, şu anda gösterdiğiniz ilgi manzara gerçekten yani ifadesi imkansız bir manzara. Selamlayarak onlar bize kendi kendi minnetlerini, kendi şükranlarını gösterdiler. Halbuki biz size şükran duyuyoruz. Biz size, siz bize onur verdiniz, siz bize şeref verdiniz. Biz buraya gelmekle şeref vermedik, şeref bulduk. Biz buraya gelmekle onur duyduk. Onur duyduk. Değerli kardeşlerim, daha fazla tutmayacağım sizi. Ne söylesem azdır. Efendim ne kadar hissetsem size hislerimi yeterlidir diyemem. Bu bakımdan azımı çoğa kabul edin. Yine söyleyendense anlayan daha ariftir. Hasankale'nin arif insanları burada, onları biliyorum. Sizin yüreğinize sığınıyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Ünsal kardeşimi de siz bana emanet edin. Gerisine karışmayın. Allah'a emanet olun.
Haydi başkanım. Sen de. İl, baş, il başkanımız nerede?